Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Emrah Esmer, kanalıma hoş geldiniz. Bu senenin oğlakları ve geçen senenin oğlakları kavga ediyorlar. Bu seneninki oğlak koç, diğeri de koçsuz. Şimdiden onu kovalamaya çalışıyor. Diğer koçu olmadığı için sürekli ondan kaçıyor. İkisi de erkek ama bu harbi erkek. Babası kahramandı, o da babasına çekmiş. Her koyuna kafa tutan oğlak. Koyunlarımızı her akşamüstü köyün yakınlarında otlatıyoruz. Koyun ve kuzularımızı emzirdikten sonra bir yarım saat, bir saat hem emdirmek amaçlı hem de kuzularımızın daha anneleriyle birlikte otlayıp daha çabuk kendini ota vermesi için sürekli yaklaşık yarım saat, hatta bir saat, bir de bazen de karanlık tam düşene kadar anneleriyle beraber bırakıyoruz. Ondan sonra akşamüstü ahıra getirip dışarıda tel örgüde, telde bırakıyoruz annelerini. Bir saat, 1,5 saat sonra ahırların hemen pislenmemesi için, havası kötü olmaması için dışarıda bırakıyoruz. Ondan sonra şey yapıyoruz. Bizim bu keçi bir tane yavrusu tıpatıp aynısı. Diğer yavrusu galiba babası çekmiş. Bunlar ikiz. İkisi de bu keçinin yavruları. Babaları farklı olduğu için biri anneye çekmiş, biri babaya çekmiş. İkisi de maşallah çok güzel. İnşallah hiçbir şey olmaz onlara. Daha sağlıklı günler geçirirler. Tek! Artık otlarımız gün gittikçe daha çabuk yeşeriyor. Geri!
Bu koyun sanki kurtlar tarafından saldırılmışlar. Kılları şimdiden hepsi dökülmeye başlıyor. Yaşı biraz büyük olduğu için kılları erkenden kendi kendine atıyor.